Kemik kırmacı oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Kemiklerim kırılacak.
Kemiğimiz kırılacak. Haydi Allah bismillah, ben kaçıyorum bismillah. Dıngı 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 dıngı. Uf. Arkadaşlar şu yerden görebiliyoruz. Oo. Oo.
Allah.
Uf. Arkadaşlar benim adamıma bakar mısın? Nizami Pro'ya bakalım. Allah, Superman gibi uçuyor. Ne kaç ki?
Oha.
Abi.
Oha.
Sen beni geçtin kemik kırılmada. Arkadaşlar hemen geri dönelim play'den. Orada play işareti olacak. Ona tıkla.
Nerede ya?
Gelecek gelecek, bekle.
Play again. Kaç tane kemiğin kırıldı?
Şunu koyayım bir.
Hadi ben gene kaçıyorum.
Dur bekle bekle. Arkadaşlar Nizami Pro ile yeni oynadığımız için bu oyunu Nizami Pro çok eğleniyor. Arkadaşlar ben de kaç gündür bu oyunu arıyordum.
Ya sadece 11 kemiğim kırıldı.
Ben seni geçtim. Ya benim alt kemiğim kırıldı. <laughs>
Benim 11 kemiğim kırıldı.
Arkadaşlar şurada birinci olan.
Bakalım nereye? Aa, sadece sağ kolum kırılmış.
Play. Hadi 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 hadi. Gel yüksek bir yere çıkalım. Gel yüksek bir yere çıkalım. Gelsene yüksek bir yere çıkalım. Daha fazla para gelir. Şuradan gidelim. Gel şuradan gidelim. Bir şey vardır. Aa! Aa, buradan tırmanarak gidiyorsun.
Nasıl yani, böyle zıplayarak?
Buradan gidiyorsun. En yukarıdan atlıyorsun. En yukarıdan atlıyorsun.
Aa, biz de atlayalım en yukarıdan.
Atlayacağız en yukarıdan.
Bu yolda bitmiyor.
Bitecek. Anne! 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 Anneciğim! Anneciğim!
Düşüyor musun?
Düşeceğim. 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 Düşeceğim.
Düşeceksin ve kemiğim kırılmadı.
Hayır. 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 Abi. Abi son anda.
Ya bu ne kadar...
Arkadaşlar. Bekle bekle.
Oha! Nerelere geldik?
Bekle geliyorum. Bekle orada.
Yok, oyun senin başa atacak.
Baş mı orası?
Oyun senin başa atacak.
Aa. Arkadaşlar atladım. Anne. Anne. Şuraya çarp çarp. Abi hiçbir yerim kırılmadı. Lan bekleseydin. Uf.
Gitti kemiklerin gitti. Arkadaşlar ben en yukarıya çıkmaya çalışacağım.
Allah. Kırıl. Kırıl.
Oy.
34 kemiğim kırıldı. 2 kemiğim koymuştu.
Abi düşme. Arkadaşlar hemen geliyorum.
Ben seni oradasın.
Arkadaşlar geri geldik. Lan bekle bekle lan. Arkadaşlar Nizami Pro bu oyunu çok seviyor.
Ben seni almaya geliyordum bakalım.
Dur yukarıya, en yukarıya çıkalım. Gel en yukarıya çıkalım.
Öldüm ben, öldüm.
Ben en yukarıya çıkacağım. Az önce düştüm. Arkadaşlar bu sefer en yukarıya çıkmaya çalışacağım.
Uy.
Düşme düşme. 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 Düşme lan. Abi. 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 Bacak gitti bacak. <laughs> Çok kötü bir yerim oldu. Ben hala level 1'im. Oha. Atladım ben. Allah Allah. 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 Hadi görüşürüz. Bonk. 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 <gasps> 25 kemiğim kırıldı. Arkadaşlar Nizam Pro'nun 25 kemiğim kırıldı. 25 kemiğim kırıldı var ya. Üf. Senin iki kemiğin kırılmış. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? 25 kemiğim kırıldı. 25. Üf. Ya ben yine atlıyorum. Ben yine atlıyorum. Oy. Oy anam. Hadi. Hadi. Hayır ya, 8 kemiğim kırıldı. Dur bekle, birlikte atlayalım. Bekle bekle. Bekle lan bekle. Play'e bastım, bekle. Geldim.
Sen orada.
1, 2, 3. Allah. Dıngı tıkı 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 tıkı. <laughs> Of.
Oo.
Oy. Oy anam.
Oy.
Oy. Kaç kemiğim kırıldı? 14.
Oy.
Benim 6 kemiğim kırıldı. Aa, ben kazandım. En uzağa ben gittim.
Senin 6 kemik kırıldı ama 15 kemik de bende.
Suya kadar ben gittim. Arkadaşlar ben birinci oldum. En uzağa ben gittim. Nizam Pro. <laughs> Nereye gittiyse yani. Hemen geri dönelim.
Ben sana göstereceğim video.
Uy. Dur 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 lan. <laughs>
O yana, o yana kemiklerim gitti. Allah, 15 kemik gitti.
Arkadaşlar şuraya tırmanmaya çalışacağım.
Yamam.
Düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum lütfen. En yükseğe çıkıyorum bak. Ben neredeyim?
Nereden çıktı?
Arkadaşlar. Ben buradan atlarsam var ya.
Nereden çıktı? Nasıl çıkıyorsun?
Abi çıktım işte. Abi. Var ya buradan atlarsam 100 kemiğim kırılır. Abi düşme.
Ben
Düşme.
ise en yükseğe geliyorum. Ben ise en yükseğe geliyorum. En yüksek.
Arkadaşlar. Aslan kardeşler gücü işte bu kadar. İşte bu. Düşme. O tarafa daha fazla gidemiyorum. Ya hayır be. Beni attı ya. Uf, daha fazla çıkamıyoruz arkadaşlar. Aa, biz kemiği kırıldı.
E ben çıkacağım ya.
<laughs> Resmen mi?
Evet, çıkacağım.
Tamam arkadaşlar, Nizam Pro çıktı. <laughs> Arkadaşlar bu kadar çıkıyoruz. Sonra şuradan da aşağı atlayacağım. Anne düşme düşme düşme.
Oy anam. Uy. Piu piu piu. 22 kemik gitti.
Arkadaşlar hazır mısınız? 1, 2, 3. Allahu Ekber.
Ya benim totom da kırılmış.
<gasps>
Toto kemikleri de gitti.
Abi bir şey olmadı.
En yükseğe nereden çıktın?
Abi bilmiyorum, gel. Gel benim. Abi şuraya.
Ya oradan mı gidiliyordu ya?
Hayır. Bekle bekle. Sana göstereceğim, sen bilmiyorsun.
Sen oradan gittin ama.
Niye? Oğlum oradan gitme. Gitme. Tamam git oradan. Tamam git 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 git. Tamam git git. Kaydırak. Hui. Play.
Kardeş ne haber?
İyiyim, senden ne haber? Dur bekle. Sana bakıyorum.
46.000 dolarım var. Bir şey satın alayım mı?
Benim 38 dolarım var. 38 dolarım var. Dolar. Dur sana göstereceğim nereden çıkacağız. Aa benim yaptıklarımı yapmalısın. Gel. Gel gel gel. Gelsene.
Tamam ama benim oyun gitti.
Gel. Oğlum. Gel.
Oyunum dondu bir an.
Hı. Gel. Buradan böyle çıkacaksın.
Bu iş bana göre.
Yavaş ol, dik düşeceksin.
Tırmanma işi bana göre. Ben hayatımda Ağrı Dağı'na bile tırmandım.
Ben kendi tarafında insanlık da mı? Aa ben tırmandım. <laughs> Oradan tırmanmayacaktın kardeş.
Zıpla. Nereden?
Yani heh, o taraftan tırman.
Allah. Aa, orası mı?
Evet. Oğlum arkaya git. Tırmandın tırmandın. Bak.
Evet ama ben... Orada bir şey var. Yer var.
Neyse oraya boş ver, hadi gel gel gel. Orman.
Tamam da ben oraya...
Lan arkaya gel, arkaya. Arkaya gel. Ben buradayım bak. Eyo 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 oy. Oya oya. Ben seviye 2'yim. Sen seviye 2'sin. Buradayım bak. Bak.
Ha, Allah.
Buradan tırmanacağız ama fazla tırmanamıyoruz. Bu tarafa geçemiyoruz. Bak şu şu. Bak geçemiyorum. Yavaş geç. Yavaş. Biraz dikkat et.
Aa.
Dünyanın en
Allah. Abi gitme. Gitme.
Gitmedim, durdum.
Dur ben de geleyim o tarafa. Abi daha fazla gidersen seni en başa koyacak diyecektim be. Ablacım buraya sakın gitme. Abla. Abla bak. Abla. Ablacım. Bak. Abla. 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 Abla dedim abla gitme oraya. Allah. Abla. Canını kurtaracaktın. Kendini kemiklerini kırıp canını kurtaracaktın. Aa gördüm seni.
Geliyorum geliyorum. Abla senden gel. Ablayı ben geçeceğim.
Spiderman gibi tırmanıyorsunuz. Spiderman, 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 Spiderman. Ben ben.
Buradan daha fazla ileriye gidemezdim.
Niye benim oradan daha fazla ileri gidebilirsin. Benim yere kadar gelebilirsin. Ben neredeysem oraya kadar gelebilirsin.
Sen neredesin?
Gel gel gel. Daha çok var. Gel gel gel. Yukarıdayım. İngiltere besindeyim. Lan gel gel. Gel.
Geliyorum.
Aha, buradan daha fazla gitme.
Ya durmuştum.
Gitme dedim.
Neyse ben normal atlamayı tercih ederim.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hani sana? Lan.
Aa, ağaca çarptım.
Aa.
Ya ben oynamıyorum. Arkadaşlar benim bilgisayar çöktü.
Allahu Ekber. Oo.
Beni kaybettiniz arkadaşlar.
Oy. Oy. Abi gözlerim kapandı. Var ya. Şurada bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar benim başka çarem kalmadı. Murder 15 oynayacağım.
Peki. Peki. Arkadaşlar çok güzeldi. Abi kaçıncı sıradayım? Neredeyim ben? Level 2 level. Aa buradayım. Açarım. Abi şu gözlüğümden çıkartayım.
Oy. Ha düş. Düş. Ya düş ya. Arkadaşlar bu videodan sonra Murder Master 2, sonra da Murder Master 15 video çekeceğiz değil mi?
Hı hı.
Abi. Abi kemik kırma oyunu çok güzel. Arkadaşlar bunun ismini de koyacağız. Değil mi?
Evet.
Siz de oynayabilirsiniz. Ay. Ay anam.
Arkadaşlar ben gelemeyeceğim maalesef. Çünkü benim şarj alet çok eski olduğu için.
Oo. Yeniden dene. Oy. Zampro birazdan gelecek arkadaşlar. Ona kadar da video bitecek. Güzel. 15 kemik. Aynı yer senin yanına niye geliyorum aç.
Öküzün kemiği de gitti mi?
Gitmedi.
Hangi oradaki öküz?
Niye gitmedi?
Orada inek gördüm, vallahi inek gördüm, vallahi inek gördüm, inek gördüm.
Allah!
İnek gördüm.
Allah! Sus sus.
Ama inek gördüm.
Oy! Kemik. 6 kemik yani. 6 kemik. Kırıl kırıl.
Böyle piu piu.
Haritalar var mı ya? Harita.
Lütfen bekleyin.
Ya harita var mı sence?
Dur bir dakika, bir şey yapacağım. Elini çek.
<laughs> Yapma ya.
<laughs> Ya yapma.
Arkadaşlar şu kalemi şöyle koyacak şuraya. İnternete bağlanıyordum. <laughs> Aynı ya.
İnternette bağlanıyor.
Allah Rahman. Lan! Lan yatma yere yatma. Allah yüzümü gösterecektim orada. Allah'ım sen bizi öldürür. Allah'ım şunu al.
İnternete bağlanmıştır.
Allah'ım şu Nizamiye bir susturur musun?
İnternete bağlanamadı.
Av. Bak ya yapma.
Nigorako, nigorako, nigo, nigo.
Yapma. Bak her istediğimi söylerim. Arkadaşlar bir kere Nizam Pro yemeğini yemedi. Bana yedirdi. Ben de onun bir şartımla dedim. Her dediğimi yapacaksın.
Sadece bir günlüğüne.
Evet. Hayır 2 gün.
Zor görevler vermeyeceğim arkadaşlar. Onun yemeğini yedim ben. Allah!
Ama her gün öyle yapacağım, her gün.
Oha!
Her gün değil, sadece bir günlüğüne.
Abi atladım, 19 kemiğim kırıldı.
O zaman Allah rahmet eylesin.
Abi param gitti senden. Ben direkt atlıyorum.
Kaç lira var?
62 dolarım var. Dolarım.
62 bin. 62 bin dolar, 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 dolar.
Allah! Yüzüm çarpmasaydı. 4 kemik kırıldı.
Arkadaşlar ben size Kenan Pro'nun yüzünü biliyorum ya, söyleyeyim mi? Arkadaşlar maalesef komşu vuruyor. Komşu sesimizden rahatsız oluyor. Yani çok yukarıda Bahadır Sevmez de Name Sevmez var. Onlar çok kötü ve bina hiç çocuk almıyorlar. Çünkü bina çok kötü kokuyor. Neden? Çünkü onlar Bahadır Sevmez ve Name.
Niye? Sus sus. Arkadaşlar Nizam Pro sizi kandırıyor.
Ve öyle güldür güldür şovda vardı.
Arkadaşlar eğer 100.000 abone 100 abone olamazsak yüzümü göstereceğim. Başka çare yok.
Olursak.
Olamazsak da göstermeyeyim. Arkadaşlar eğer 100.000 abone olamazsak yüzümü göstereceğim. Olursak bile göstereceğim.
İkisi yapıyorum.
Yani başka çare yok. Hiç abone yapmıyorsunuz. O yüzden yüzümü 7 video sonra göstereceğim. Yani ki 7 video çektikten sonra göstereceğim arkadaşlar yüzümü. Başka çare yok. Ama arkadaşlar sadece çekilişte göstereceğim. Yani ki Twitch'te göstereceğim. Sus. Roblox oynayacağız Nizam Pro ile. Tamam sus sus. Sus. Nizam Pro ile hem yüzü hem oynayacağız hem de yüzümü göstereceğim. Değil mi? Ha, Nizam Pro geldi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. 20 dakika 20 saniye olmuş. Bir sonraki videoda hoşça kalın.
Dan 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 dan.
Görüşmek üzere. Bay bay.